PesTurk YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber top açılışı yapacağız. Şimdi bildiğiniz gibi Atletico Madrid, Barcelona, Napoli, Roma gibi takımlar geldi. Biz öncelikle Napoli'den top açılışı yapacağız. Sonrasında da Barcelona'dan yaparız. Burada istediğimiz oyuncuların başında tabii ki Koulibaly geliyor. Daha sonrasında da Mertens ve Santrafor gelirse iyi işler yapabiliriz. Şöyle bir Koulibaly'ye bir bakalım. Koulibaly'nin özelliklerinden bir tanesi sağ bek oynayabilmesi. Aynı zamanda da hızlı, yok edici ve fiziksel temas gibi özelliklerin yüksek olmasından dolayı Koulibaly istiyoruz arkadaşlar. Koulibaly güzel bir oyuncu ama tabii ki bir Van Dijk değil ama yine de güzel bir oyuncu. İlk top açılışını yapalım, anlaş diyelim. Bakalım kim gelecek. Koulibaly istiyoruz. İtalya'ya tabii ki zaten bütün takımlar İtalya'da sol ayaklı beyaz renkli birisi olduğu için Koulibaly değil. 8 numara kim geldi? Mertens mi? Fabian Ruiz galiba. 8 numara orta saha olması lazım. Aynen Fabian Ruiz gelmiş. Kullanmayacağım. Benim nezdimde çöp gelen bir ilk açılış olmuş oldu. İkinci top açılışı için yine şöyle bir Koulibaly'nin içerisine girelim bir bakalım arkadaşlar. Bu sene dediğim gibi özellikle stoper hattında sağ bek ve sol bek konusu zaten sıkıntılı olduğu için özellikle göbek stoperleri iyi tercih etmemiz lazım. İyi tercihten kastım işte Koulibaly gibi, Van Dijk gibi isimleri burada kullanmamız ama bu Team Selection'lar maalesef çok iyi değil arkadaşlar. Anlaş diyelim. Team Selection'larda gelen oyuncular normal oyuncuların 1-2 puan yükseği olmuş oluyor. O yüzden haftanın oyuncuları, yani Playoff League'den gelenler daha iyi derken Koulibaly geldi galiba. Siyahi bir oyuncu. 9 numara, ah be. Neyse, Santrafor istiyorduk zaten. Hız ve hızlanması yüksek bir oyuncu. Osimhen, yani çok ismini bilmediğim bir oyuncu bu arada. Ama hız ve hızlanması iyiydi. Fırsatçı golcü özelliği de var. Yani iş yapabilir. Yani şu an bizim yedeklerimizde Werner ve Aubameyang gibi isimler varken açıkçası buna çok yer vermeyi düşünmüyorum ama güzel bir oyuncuymuş gibi duruyor. Deneriz. Şöyle yapalım. Bir tane de Barcelona'dan açılış yapalım. Barcelona'dan Fati'yi herkes gibi biz de istiyoruz ama Fati'yi kullanmayacağız. Sadece 4-3-3 oynatmak gerekirse test amaçlı 4-3-3'te oynatmak istiyorum. Fatih gelirse Fatih'i sol açıkta oynatırım arkadaşlar. Haydi bakalım ilk top açılışını yap diyelim. İspanya'ya gidiyor tabii ki Barcelona için. Sol ayaklı Jordi Alba mı? Lang mi? Fatih sol ayaklı değildi, sağ ayaklıydı değil mi? Alba geldi.
Jordi Alba geçen sene kullandığım 96 seviye olan Jordi Alba bu sene 92 mi 93 mi ne öyle oluyor. Çok kötü yapmışlar. Yani Jordi Alba bu kadar kötü değil. Napoli'den son açılışımızı yapalım. Napoli'yi tamamlayalım arkadaşlar. Koulibaly istiyoruz. Şöyle bir baktık. Sağ yaptık, sol yaptık yine. Totem yapıyoruz. Bunların hiçbir mantıksal karşılığı yok. Hep söylüyorum. Yani var diyen kanallarda inanmayın zaten arkadaşlar. Bunlar tamamen totem. Anlaş diyelim. Son kez anlaş diyoruz Napoli'yi. Bizim için 3. açılışımızı yapıyoruz. Haydi ver bize Koulibaly'yi. İtalya'ya gidiyor yine. Beyaz bir oyuncu geldi. Koulibaly'yi bulamamış olduk. 14 numara. Kimmiş 14 numara? Insigne mi Mertens mi? Mertens galiba. Aynen. Mertens geldi. Mertens santrafor, fırsatçı golcü bir oyuncu ama ofansif orta sahada oynayabiliyor. Belki Mertens ofansif orta saha deneyebiliriz. Şimdi gelelim Barcelona'ya. Messi gelirse seviniriz. Messi istiyoruz. Yani yine dediğim gibi 4-2-1-3, 4-1, 2-3 gibi taktikle oynuyorsanız ofansif orta sahada Messi'yi kullanabilirsiniz. Sağ açıkta oynatmanızı önermiyorum. Ansu Fati'yi sol açıkta oynatabilirsiniz. Ben 4-3-3-1 taktik oynatsam mesela Mbappe'yi ileriye, Fati'yi sola, sağda Sancho'yu koyup bir top açılışı yapıp o şekilde bir oyun oynatmak isterdim. Derken yine sol ayaklı. Bu kez yine Alba'yı verme. 15 numara Land geldi galiba bu kez, evet. Yani 95 seviyeye kadar yükselebilen, defansif farkındalığı 99 olan bir oyuncu. Yani keşke sol bekte oynayabilse mesela. Geçen sene sol bek oynayabiliyordu. Bu sene niye sol bek oynayamıyor? Onu da tam çözebilmiş değil ama iyi bir oyuncu. Sol ayaklı. Yani keşke sol bek dediğim gibi oynayabilseydi, kullanabilirdik. Sağlık olsun diyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Son top açılışına geçeceğiz sizlerle beraber. Başka bir takımdan top açılışı yapsak mı diye düşünüyorum bir yandan ama ben açıkçası Atletico Madrid ve Roma'dan top açılışı yapmayacağım. Yani sizler tabii ki takımınızı kurmak istiyorsanız, sıfırdan bir takım kuruyorsanız tercih edebilirsiniz ama benim ihtiyacım yok. Özellikle ikonik kartlarım olduğundan dolayı ondan dolayı çok ihtiyaç duymuyorum. Ben de kendi eksiklerimi tamamlamak istediğim için şöyle Ansu Fati'yi de bu arada kullanmayacağım az kadromda ama en azından bir renk olsun. 99 seviye yükseldiği için verimli kanat özelliği de taşıyabilen nadir özellikle oyunculardan bir tanesi olduğu için çıkarsa kullanırız. Çıkmazsa da canı sağ olsun diyelim. Son top açılışında yapalım. Haydi bakalım. Tekrardan Barcelona İspanya'ya gidecek. Kim geliyor? Yine sol ayaklı geldi. Yani sol ayaktan yana bir yine Len geldi, 15 numara. Sağlık olsun diyelim. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir de Legend açılışı için maç yapalım isterseniz. Oraya geçeceğim. Maç sonrasında top açılışı için tekrardan geri döneceğim.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Etkinlik maçını yaptık. Şimdi bir top açılışı daha yapacağız. Legend olan oyuncumuzu da alalım bakalım. Oradan kim gelecek? Son top açılışında bu şekilde tamamlamış olalım. Hemen geliyorum sözleşme tarafına. Temsilci diyelim. Biliyorsunuz Barcelona ve Napoli'den top açılışı yaptık. Bugün sizlerle beraber bir de şöyle Legend açılışında yapalım. Güzel bir etkinlik olmuş bu arada. Yani herkes Legend'a doydu bu arada. Yani GP'lerle Legend verdikleri için bunların neredeyse bende tamamı var. Maldini yok. Maldini çıkarsa belki onu sol bek olarak Campbell'ın yerine oynatabilirim. Maldini hem sağda hem solda oynayabilen güzel oyunculardan. O yüzden Maldini gelirse sevinirim açıkçası ama çok da sıkıntı değil bizim için. Sağ ayağını ve sol ayağını çok iyi kullanabilen bir stoper. Anlaş diyelim. Farklı bir görsel. Bu görsel çok güzel bir görsel. Ben çok beğeniyorum. Sizler de beğeniyorsunuzdur diye umuyorum. Haydi bakalım. Kim gelecek? Sağ ayaklı birisi geldi. Siyah forma var hepsinde. Değişik bir yüzü var. Kimsin sen? Arshavin mi geldi? Galiba yakışıklı bir adam. Arshavin geldi. Arshavin de çok değişik bir oyuncu. Sol açık olup 10 numara oyun tarzıyla oynayan saçma sapan bir sol açık arkadaşlar. Yani ya verimli kanat ol ya gezici kanat ol. 10 numara tarzıyla oynadığı için ofansif orta saha bile değil yani bence. Göbek oynasa daha iyi. Ama böyle birisini yapmışlar. Belki sol kanat falan oynatıyorsanız Arshavin'i oynatabilirsiniz mesela. 10 numara oyun tarzıyla oynuyor. Bence saçma bir legend olmuş oldu. Bu arada aradayken görselinin videosunu çekmek istemedim ama length'i falan yükselttim mesela. 95 seviyeye çıkarttım. Şöyle de sizlerle de göstermiş olayım. Top açı dışında çıkan oyuncular bunlar olmuş oldu arkadaşlar. Şu Osimhen'den bir deneme yapacağız bakalım. 94 seviyeye çıkıyor. Yani güzel işler yapabilir. Length'i stoper olarak koyduk as kadromuza. Açıkçası oyuncu ayrıntılarını size de göstereyim. Zaten bunu PESHub uygulamasından görüyoruz ama yine de sizlerle de paylaşmış olayım. 99 defansif farkındalık. Top kazanma 95. Güzel bu arada. Fiziksel teması biraz düşük. 93 kalıyor. Ama iyi işler yapabilir. Onun dışında Mertens, söylediğim gibi ofansif orta sahada Mertens'i deneyebilirim. Ofansif orta saha oynayabiliyor. Pası biraz düşük ama tek pas, bakmadan pas, hafif yüksekten pas gibi özellikleri var. Bunlar çok iyi. Keşke dengeli pas özelliği de olsaydı. Dengeli pas bu arada hani bazen mesela pas atıyorsunuz falsollu şekilde adamın önüne düşürüyor ya, o özellik. Osimhen'e bakalım. Osimhen de Hız ve hızlanması 95, 99, 95. Fiziksel teması 90 filan. Yani anında şut özelliği var. Fırsatçı golcü. Denemesini yaparız arkadaşlar ilerleyen günlerde. Top açılışım benim bu şekilde olmuş oldu. Çıkan oyuncular bunlar. Eğer sizler de kimler çıktı yorumlara yazarsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.